Udi hindi. Udi hindi mix ekstraktını yaptık. Udi hindi bağışıklık sistemini güçlendirir, T hücresini, B hücresini, makrofajı harekete geçirir. Diyabete karşı etkili olduğu belgelenmiş. Profesör Doktor Kim Feng ve ekibi tarafından, Yang ve ekibi tarafından, Tu ve ekibi tarafından, Pranaka ve ekibi tarafından, Zülkifli ve ekibi tarafından vesaire vesaire birçok ilim adamı udi hindi kökünün, aa bu da kökü, diyabete karşı etkili olduğunu belgelemiş. Evet. <laughs> Olduğunu yemeye çalışır. Evet. Anti-enflamatör, her türlü enfeksiyonu iyileştirdiğini belgelemiş. Şitra ve ekibi, Kumfana ve ekibi, Raman ve ekibi, Zatasaya ve ekibi tarafından Zo ve ekibi belgelenmiştir. Antikanserojen, kansere karşı etkili olduğunu Dahman ve ekibi, Güneskara ve ekibi, Haşim ve ekibi tarafından belgelenmiştir. Antidepresan olduğu Okugawa ve ekibi, Takamoto ve ekibi tarafından belgelenmiştir. Antidepresan, antioksidan yani serbest radikalleri yok edici olduğu Dahman ve ekibi, Han ve ekibi, Huda ve ekibi, Kaman Vanozit ve ekibi, Minniyar ve ekibi, Moza ve ekibi vesaire vesaire belgelenmiştir. Klinik araştırması varsa konuşabiliriz. Profesör Doktor Haşim, mesela örnek veriyorum, detaya, biraz detaya girelim. Ve ekibi Malezya Üniversitesi Tıp Fakültesi, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yapmış oldukları çalışmalarda lösemi, kemik kanseri, miyeloid lösemi, pankreas kanseri, cilt kanseri, mide kanseri, rektum kanseri, kolon kanseri, adenokarsinom, servikal yani rahim ağzı kanseri, prostat kanseri, karaciğer kanseri, akciğer kanseri. Aklınıza gelen her türlü kanser hastalığını udi hindi kökünden elde edilen ekstrak, sıvı ekstrakt ürettik. Türkiye'de biz ilkiz.
Herkes yağını yapıyor. Biz ne yaptık? Yağı biz de üretiyoruz. Udi hindi yağı. Ama bu sıvı ekstrakt ve on çeşit bitki ekstraktı içerir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Ve birçok rahatsızlığa karşı zaten etkili olduğu biliniyor. Boğaz ağrıları, burun tıkanıklığı, bademcik iltihaplanması, balgam söktürür, akciğer temizler, mide ağrısına gelir, vücut kokusunu, ağız kokusunu giderir, bağışıklık sistemini harekete geçirir, kadın ve erkeklerde cinsel fonksiyonları artırır. Aa, kullananlardan bazı yorumlar. Hocam Afrika sardunyası seti ve udi hindi kullanıyorum. Sinüzitlerime çok iyi geldi demiş Yasin Bey. Halil Bey iki haftadır udi hindi yağı kullanıyorum. Gençleştim, çok enerji veriyor. Udi hindi yağı neredeydi hacı? Udi hindi, udi hindi. Ha şurada masada. Ha bir zahmet getir. Gençleştim, çok enerji veriyor. Allah razı olsun demiş. Aras Aras Bey, alerjik rinit için udi hindi kullanıyorum. Çok faydasını gördüm. Kullanmaya devam ediyorum. Alerjik rinit için. Sultan Hanım, udi hindi yağı boz kullanıyorum. iki yüz elli milim kullandım. Şimdi elli milim kullandım. iki yüz elli milim aldım diyor. Sabah yorgunluğum azaldı. Kuvvetim arttı. Eşim de yüzümde yorgunluk, sarkıklık halinin azaldığını söyledi diyor. Udi hindi yağı. Udi hindi yağı. Udi hindi mix ekstrakt düşecek şimdi, kırılacak. Ondan sonra temizle bakalım. <laughs> Evet. Udi hindi mix ekstrakt, udi hindi yağı. Ee, Sinan Bey, eşim, benim ve eşimin her türlü geçmeyen, bir türlü geçmeyen burun tıkanıklığı rahatsızlığını udi hindi yağı ile geçiriyor. Burun tıkanıklığı. Sprey şişesine koyup burnuma fıskırtıyormuş. Oh, çok güzel. Aa, Ülkü Çiçek Hanım, udi hindi kullanıyorum, sinüzitten kurtuldum. Koku almam daha arttı diyor. Koku almam daha arttı. Aa, enteresan.
Udi hindi yağı kullanıyorum. Sinüzitten kurtuldum. Koku almam daha arttı. Enteresan. Neden enteresan? Şurada sinüs boşluğunun arkasında, bu kemiğin arkasında sinüs var. Burada almış olduğumuz havanın içerisindeki kokuyu beyne ileten bir sinirsel saçak var. Şöyle sinir. Sarı bölgenin altında. Üstü kapalı tabii, açıkta değil. Burası kokuyu alır. Burun soğanı denir buna. Arkada burnun uzantısı gibi. Burun soğanı. O soğan gibi bir yeşil soğanın kökü gibi bir organ. Almış olduğu kokuyu beyne iletir. Böylece beynimiz değerlendirir nedir ne değildir diye. Sarı bölgede kireçlenme olursa ne olur? Bilgi ve belge gönderemez. Kokuyu da algılayamaz. Burada kireçlenme çözüldüğü zaman, temizlendiği zaman ne olur? Tekrar kokuyu en yüksek oranda almaya başlar. Şak şak şak. <laughs> Şimdi bir beyefendi on beş yıldır koku almıyor. Evet. Bu udi hindi mix ekstraktı dünyada benzeri yok. İlk biz ürettik. Bu udi hindi yağı, bunun da dünyada benzeri yok. Udi yağı, hindi yağı herkes üretti, bizimki farklı. on dokuz çeşit bitki içerir. Sarı kantron sakinleştirici, boswellia her türlü enfeksiyona karşı, oregano kandida mantarına karşı on dokuz çeşit bitki. Velhasılı kelam. Yani çok çok güzel bir şey ürettik hamdolsun. Evet.